Herkese merhaba. Ee, öncelikli olarak hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, bu oturumda e, Tebdîl-i Mekânın Psikotarihi, Göçmen Öznenin Tahavvülüne İlişkin Notlar başlıklı bildirimi okuyacağım size. Umarım faydalı olur. Ee, iki bin iki ile iki bin on iki yılları arasında buradaydım. on yıl bu şehirde, İzmir'de yaşadım. Bu yerleşkenin havasını soludum. Edebiyat Fakültesi'nin yemekhanesinde yemek yedim. Koridorlarında dolaşıp afişlere göz gezdirdim. İç avludaki kameriyede öğlenleri çay içip arkadaşlarımla sohbet ettim. Dört yıl bu binada araştırma görevlisi olarak çalıştım. Ofisimde kitap okudum. A yüz bir nolu dershanede ders dinledim. Ders aralarında Ziraat Kafe'de tadı halen damağımda olan sade poğaçalardan yedim. Yine öyle lezzetli midir bilmiyorum. Dostlarla dini ve siyasi tartışmalar yaptım. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç vakitlerine kadar merkezi kütüphanenin en üst katında oturup bin bir çeşit okumalar yaptım. Kütüphanenin önünde kahve içip kedilerle yarenlik ettim. Stadyumda koştum. Spor salonunda kardiyo yapıp barfiks çektim. Yerleşke içinde yürüyüş yapıp slogan atan öğrencileri seyrettim. Bu şehirde aşık oldum, acı çektim, evlendim. Hayatımın en enerjik ve tutkulu dönemini bu şehirde, bu yerleşkede geçirdim. Ege Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldum ve doktoramı da burada tamamladım. Dolayısıyla hocalarıma müsaadenizle özel bir selam vermek istiyorum. Önemli bir kısmı halen burada çalışmaya devam ediyor. Her birine minnettarım. Onların huzurunda konuşmak kuşkusuz zor olacak benim için ama deneyeceğim. Bu üniversitede bulunduğum on yıl boyunca bu salonda birçok etkinliğe katıldım. Birçok konferansa ve seminere iştirak ettim. Etkinliklerden sonra bu sahneye gelmişliğim, örneğin konuşmacı ile fotoğraf çektirmişliğim ya da kendilerine kitap imzalatıp teşekkür etmişliğim de vardır. Bir diğer ifadeyle bu salona ilişkin bir tecrübem var. Yani bir mekan olarak bu salona. Gel gelelim yedi yıl sonra aynı salonda konuşmacı olarak bulunmak bir başka tecrübeye karşılık geliyor. Ve bu tecrübe daha öncekilerden bütünüyle farklı bir tecrübe. O zaman kendimi salonun bir parçası, bu mekanın bir sakini olarak görüyordum. Buralıydım, burası benimdi, bana aitti. Ev sahibi gibi davranıyordum. Şimdi ise tam anlamıyla bir yabancıyım. Her yer değişmiş. Yerleşkede yeni binalar yapılmış, salon yenilenmiş, koltuklar aynı değil. Binanın önündeki bazı ağaçlar yok mesela. Meyve ağaçlarının olduğu bazı alanlar asfaltlanarak otopark haline getirilmiş. Yollar şeritlere ayrılmış. Her birkaç metrede bir plastik delinatörler, trafik konileri, kasisler eklenmiş. Araç sayısı alabildiğine çoğalmış. Neredeyse adım atacak yer kalmamış. Sabah geldiğimde bu salonu bulmakta güçlük çektim. Meseleye bu noktadan giriş yapmak istiyorum.
Kısa da, kısaca tasvir etmeye çalıştığım iki tecrübenin bir insan olarak benim geçirdiğim tahavvül ile yakın bir ilişkisi var. Tarihsel koşullarda dönüşüm yaşandı ve bu dönüşüm benim idrak etme biçimimi de şu ya da bu şekilde farklılaştırdı. Ben değiştim, burası değişti, zaman değişti. Kavrayış dediğimiz şeyi meydana getiren nesnel koşullar değişti. Benim bu mekana ilişkin bilgim artık buranın şu andaki haline ilişkin bir bilgi değil. Dolayısıyla artık buraya ilişkin bir bilgi de sayılamaz. Yeni bir mimari ya da yeni bir anlam kombinasyonu oluştu. Bahsettiğim şeyin zamansal ve mekansal farklılaşma anlamında göç ile yakın ilgisi olduğu kanaatindeyim. Bununla birlikte evvela göç tanımına ilişkin bir tanım vermek uygun olabilir. Göç çalışmaları ile meşgul olan bilim adamlarının çalışmalarında rastlanabilecek türden yaygın bir tanım şöyledir. Göç, kişilerin gelecek yaşantılarının tamamını veya bir kısmını geçirmek üzere sürekli ya da geçici bir süre için bir yerleşim ünitesinden bir başkasına yerleşmek amacıyla yaptıkları coğrafi yer değiştirme olayını kapsayan sosyal bir değişim sürecidir. Göç üzerine yapılmış birçok çalışma olduğu gibi göç etkinliğinin kuramsal çerçevesini çizme gayreti içerisinde olan birçok teşebbüs olduğunu da biliyoruz. Fakat ben muhakkak konuşmamın sınırlarını da gözetme kaygısıyla göç kuramlarını ya da göçe ilişkin teknik tarif ve tasvir girişimlerini bir yana bırakarak kavramın tahavvülü esas alan yanına odaklanacağım. Dolayısıyla bu konuşmada kullandığım göçmen kavramını sözünü ettiğim bağlamdan hareket ederek en geniş anlamıyla kullanacağım. Yani örneğin mülteci, sığınmacı, muhacir gibi muhtelif kavramları da bir anlamda ihtiva eden, hatta insanın tarihsel koşullara bağlı tahavvüllerini de içerisine alan çatı bir kavram olarak. İnsan tarihsel koşullar tarafından belirlenen bir varlıktır. Bir özne olarak ne kadar özgür ve irade sahibi olursa olsun, özne olarak belirlendiği koşullar kendi etkisi alanının dışında gibi görünmektedir. Bu belirlenmişliğin hem biyolojik hem de psikolojik veçelere sahip olduğunu biliyoruz. Kuşkusuz insan tarihsel koşullar tarafından belirlenen bir varlık ise, o zaman tarihsel koşulların değişmesi bir özne olarak insanın tarihsel koşullar üzerindeki etkisi bir yanda bir yana bırakılarak belirtilecek olursa insanın da değişmesi anlamına gelir. Tarihsel koşullar zamansal ve mekansal olmak üzere iki boyutludur. Bu koşulların her iki boyutuyla değişmesini bilinen anlamda göç olarak tanımlayabiliriz. Fakat tarihsel koşulların bu anlamda değişmesi sadece bir yerden başka bir yere hicret edip orada yaşamaya başlamakla olmamaktadır.
İnsanın yaş alması, mezun olması, evlenmesi, çocuk sahibi olması, entelektüel krizler ya da inanç buhranları geçirmesi, yeni fikirlere ulaşması ya da bulaşması gibi deneyimler de aynı dönüşümü sağlarlar. Bu bakımdan göçü ya da göçmenliği insan merkezli olarak halden hale geçmek şeklinde görmek daha doğru olabilir. Sözü edilen bu halden hale geçmek deneyiminde dikkat çeken en önemli unsur deneyimin tetiklediği, tetikleyici bir harici faktör tarafından başlatılmasıdır. Burada Homeros tarafından anlatılan bir hikayeye atıfta bulunmak suretiyle konuyu biraz daha somut hale getirebiliriz. Odisseya'da anlatılan hikayeye göre Troya Savaşı'ndan sonra Odysseus ve arkadaşları ülkelerine geri dönmek için gemilerine binip yola çıkarlar. İçlerinde güçlü bir sıla hasreti, ana vatanlarına ulaşmaya ilişkin kuvvetli bir arzu ve derin bir özlem vardır. Geri dönüş esnasında yolları Nilüfer Yiyenler Adası'na düşer. Ada sakinleri Odysseus ve arkadaşlarına Nilüfer ikram ederler ve bu nilüferleri yiyen konukların içlerindeki sıla hasreti kaybolur. Ruhlarını kavuran özlem duygusu yerini yerleşme ve adada kalma arzusuna bırakır. Nilüfer Yiyenler Adası'nı sever, oranın sakini olmak isterler. Odysseus'un ifadeleriyle bizimkilerden kim yediyse Nilüfer'in bal gibi yemişini kendinden geçti ve bir daha dönmek istemedi gemiye. Orada kalıp Nilüfer yemekten başka bir şey düşünmediler. Akıllarını çelmişti bu yemiş, unutturmuştu Sıla'yı. Homeros kuşkusuz Odysseus'un ağzından onun arkadaşlarını gemiye bindirmek için büyük çaba harcadığını, onları gemiye sürükleyerek götürdüğünü, kürekçi sıraları altına zincire vurduğunu, kürekçi sıraları altına çekerek onları zincire vurduğunu ve yeniden Nilüfer yiyip Sıla'yı unutacakları endişesiyle hiç vakit kaybetmeden kırçıl denize açıldığını anlatır. Homeros'un hikayesinde harici bir etken olan faktörün Odysseus ve arkadaşlarının içerisindeki sıla hasretini buharlaştırdığını görürüz. Ruhlarında bulunan eksiklik dışarıdan eklemlenen bir parçayla tamamlanmış, daha doğrusu konuklar bu eksiklik duygusunun giderildiği düşüncesine varmışlardır. Odysseus ve arkadaşlarının yaşadığı deneyim yabancılaşmadır. Sosyolog Alfred Schütz'ün Eve Dönen isimli klasikleşmiş metninde temel metafor olarak atıfta bulunduğu bu hikaye, göçmenin göç eden bir özne olarak yaşadığı farklılaşma deneyimini aksettiren çok güçlü bir zemine karşılık gelir.
Söz konusu hikaye yeni bir zaman ve yeni bir mekanda, bir başka ifadeyle yeni bir tarihsellik zemininde insanın maruz kaldığı faktörlerin etkisiyle geçmişinden kopuşunu yansıtır. Bu kopuş trajiktir. Çünkü yeni bir var olma biçimini imler. Göçmen özne yaşadığı tahavvül ile yeniden doğar. Yeni bir dünyaya gözlerini açar. Yabancılaşma ile başlayıp ayrıksılığa kadar uzanan köklü bir yeniden inşa deneyimine tanıklık eder. Kaybeder. Geçmişini kaybeder. Olduğu kişiyi kaybeder. Değerlerini, köklerini, vatanını, oluş zeminini kaybeder. Şu ya da bu biçimde geri dönme imkanı bulsa bile evi, toprağı, değerleri ve dostları ile eski ilişkisini yeniden kurması mümkün değildir artık. Bir zamanlar büyük önem atfettiği değerler onun gözünde eski önemlerini yitirirler. Onları eski konumlarında kavramasını sağlayacak olan idraki zedelenmiştir. Bahsetmiş olduğumuz kayıp duygusu kısa bir tatilin ardından evimize döndüğümüzde bile deneyimlediğimiz bir şeydir. Böyle bir geri dönüşte alışıldık çevremizi, yokluğumuz esnasında edindiğimiz deneyimlerden türeyen yeni anlama biçimleriyle kavrarız. En azından başlangıçta alışana kadar tanıdığımız çevre ve insanlar bize artık farklı yüzlerle görünürler. bin dokuz yüz kırk dört yılında Amerikan Savaş Dairesi tarafından yapılan bir araştırmaya göre terhis edildikten sonra evlerine dönen askerlerin yüzde kırkı uyum sorunu yaşamıştır. Bunların içerisinde eski evine, eski eşine ya da eski işine dönmek istemeyenler vardır. Bu tür yabancılaşma deneyimlerinin intihar ile sonuçlandığı örnekler olduğu da yine çeşitli araştırmalar tarafından ortaya konulmuştur. Yapılan başka araştırmalar göçmenlerin sıklıkla depresyon, anksiyete ya da ilişki kurma sorunları ile mücadele ettiklerini ortaya koymaktadır. Yıllar önce bu üniversitedeki öğrencilik dönemlerimde sabahları uyandığımda nerede olduğumu hatırlayamazdım. Sadece nerede olduğumu da değil, kim olduğumu da hatırlayamazdım. Bitimsiz bir uğultunun içerisinde öylece çaresiz bir şekilde duvarlara ve tavana bakar, bu tuhaf durumun yalnızca benim başıma gelen bir şey olup olmadığını merak ederdim. Eğer öyleyse neden buna maruz kaldığımı düşünür, fakat işin içinden bir türlü çıkamadığım için durumu bir çeşit psikolojik rahatsızlık olarak görmeye çalışır, geçici olduğu düşüncesiyle rahatlamaya gayret ederdim. yirmili yaşların başlarında biri için gerçek bir trajediydi bu. Çünkü gerçek, somut ve elle tutulabilir bir yalnızlık deneyimiydi. Kimsenin anlayabileceği bir şey değildi üstelik. Bu konuda kendileriyle konuştuğum arkadaşlarım söylediklerimi edebi diyebileceğim bir kurgu gibi görürlerdi. Yalnızca bir kez kendisine başvurduğum medikososyaldeki psikolog hanımefendi ise meseleyi çekingenlikten kaynaklanan yeterince sosyalleşememe hali olarak nitelendirmişti.
Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndaki, kurumunun yurdundaki odamda her sabah mücadele ettiğim bu durum, kuşkusuz ailemden, doğup büyüdüğüm ortamdan ve beni ben yaptığına inandığım değerlerden uzakta kalmakla ilgiliydi. Bunu bugün aradan uzun yıllar geçtikten ve biraz da psikolojiyle ilgilendikten sonra açık bir şekilde görebiliyorum. Her sabah yaklaşık çeyrek saat sürerdi bu durum. Hafızam sanki silinmiş gibi olurdu. Bir süre sonra hatırlamaya başlardım. Önce annem gelirdi aklıma, sonra babam ve kardeşlerim, ardından çocukluğumun bazı hatıraları. Bugün geriye dönüp şöyle bir baktığımda hatırladığım ilk şeylerin ailem ve çocukluğum olmasının tesadüf olmadığını anlayabiliyorum. Yeni bir tarihsellik içerisinde yeni bir var olma biçimini deneyimliyordum ve beni ben yapan şeyleri kaybetmenin tedirginliğini yaşıyordum. Dolayısıyla da tamamen yitip gitmemek için bilincimi her sabah yeniden inşa ediyor ve dışarıda öyle çıkıyordum. Dönüşmekte olduğum kişinin olduğum kişiyi yok etmesine engel olmaya çalışıyordum. Odysseus ve arkadaşları gibiydim. Nilüfer Yiyenler Adası'na çıkmıştım. Önüme bir tabak nilüfer konulmuştu ve ben o nilüferleri yedikçe bir taraftan hafızam siliniyor, öbür taraftansa kavrayışım değişiyordu. Sonra nilüfer tabağının dibini sıyırdım. Okul bitti, kendimce bazı başarılar elde ettim ve nilüfer tiryakisi oldum. Artık sabahları uyandığımda böyle bir sorun yaşamıyorum. Aklımda genellikle o günün yapılacak işleri ve kim olduğuma ilişkin neredeyse mutlak diyebileceğim bir bilinç oluyor. Geçmişimi şüphesiz bütünüyle yitirmiş olduğum söylenemez. Fakat artık ona olan bakış açım farklı. Nostaljik, edebi bir şeye dönüştü adeta. Geçmişim okumaktan biraz keyif de aldığım bir hikaye haline geldi. Yerini başka bir geçmişe bıraktı. Kronolojik olarak daha sonrasına tarihleyebileceğimiz başka bir geçmişe. Muhtemelen önümüzdeki yıllarda da bu geçmiş değişip duracak ve ben her tarihsellik ile yeni bir geçmişe sahip olacağım. Tebliğimin başında yer alan göçmen öznenin tahavvülü ifadesinin, tebliğimin başlığında yer alan göçmen öznenin tahavvülü ifadesinin özetlemeye çalıştığım bu dönüşümü anlatmak istediğini söylemek isterim. Bu süren değişimi ben bir tür trajedi olarak değerlendiriyorum. İnsanın bilinçli ya da bilinçsiz olarak süren biçimde maruz kaldığı, maruz kalmak zorunda olduğu bir trajedi. Bir tür sabitlenememe olarak görülebilecek olan bu trajediyi Yunan mitolojisindeki tanrılar tarafından ebedi bir cezaya mahkum edilen Sisyphos'un kaderine benzetebiliriz. Bildiğiniz gibi Sisyphos tabir yerindeyse kendisine zimmetlenmiş olan bir kayayı dik bir yamacın eteğinden zirvesine doğru yuvarlamaya yazgılanmıştır. Kaya her seferinde zirveye çıkamadan yeniden aşağıya yuvarlanacak ve kısır döngü sonsuza dek bu şekilde devam edecektir.
Tanrılara karşı suç işlemesinin bedelidir bu. Burada dikkat çeken şeyin bir olma hali değil, bir oluş hali olduğunu söyleyebiliriz. Albert Camus'un anlamsızlıkla ilişkilendirdiği bu oluş halinin herhangi bir hedefi yoktur. Olma arzusuna eşlik eden ve onu imkansız hale getiren bu oluş halini Edward Said'in yersiz yurtsuzu ile de irtibatlandırabiliriz. Onun sürgünü bizim için iyi bir örnek olabilir. Bir yerde doğmak, orada yaşamak, az ya da çok oraya ait olduğunu bilmek acaba nasıl bir şeydir diye soran Said'in arada kalmışlık olarak nitelendirdiği sürgünlük durumu, onda aynı zamanda derin bir kültürel derinleşmenin de sebebidir. Ona göre sürgünün hayatının önemli bir kısmı, yolunu yitirmesine neden olan kaybı yönetilecek yeni bir dünya yaratarak telafi etmeye çalışmakla geçmektedir. Nitekim Said'in yersiz yurtsuz ya da sürgün olmak ile romancılık, politik eylemcilik ve entelektüellik arasında ilişki kurduğunu biliyoruz. Robert Park'ın marjinal insanı olarak göçmen özne, iki farklı kültürel hayat ve gelenek içinde yakın ilişkiler kurarak yaşayan, bu hayatı ve gelenekleri yakından paylaşan, geçmişiyle ve gelenekleriyle bağlarını koparmaya ki buna izin verilse dahi hiçbir zaman çok istekli olmayan ve kendisine bir yer bulmaya çalıştığı yeni topluma ırksal ön yargılar yüzünden, ırksal ön yargılar yüzünden de tam olarak kabul edilmeyen kişidir. Medeniyet ve ilerleme sürecini en iyi inceleyebileceğimiz yer, kültürel değişimlerin ve kaynaşmaların devam ettiği marjinal insanın zihnidir diyen Park, anlaşılabileceği gibi sabitlenememe ve oluş hali olarak tahavvülün göçmen özneye kazandıracağı entelektüel derinliğe işaret etmektedir. Bu entelektüel derinlik, insanın dönüşüm halinde olmasına ve sürekli, bitimsiz bir şekilde başka birine dönüşmesine rağmen dönüşümünün her aşamasında deneyimlediği yaşam parçalarının etkilerini bir şekilde ve ister istemez düşüncesinde taşımaya devam edeceğini de göndermede bulunur. Kuşkusuz daha önce de işaret ettiğimiz gibi bahse konu olan bu sabitlenememe ve oluş halinin doğrudan mekansal ya da kültürel yer değiştirmeyle değil, elbette bu yer değiştirmeyi de ihtiva eden halden hale geçiş olarak ele geçinmesi, ele alınması daha uygun olacaktır. En azından bizim bildirimizin bağlamında bizim ele alma biçimimiz bu şekildedir. Edward Said aynı zamanda modern Batı kültürünün büyük ölçüde sürgünler, mülteciler ve göçmenler tarafından belirlendiğini öne sürmüştür. Ona göre yirminci yüzyılın akademik, entelektüel ve sanatsal yönü totaliter rejimlerden kaçanlar tarafından inşa edilmiştir.
Benzer düşünceler Terry Eagleton, Robert Park, Karl Bühner ya da Friedrich Tegart gibi, Tegart gibi önemli düşünürler tarafından da dile getirilmiştir. Mesela Bücher, büyük dinlerin kurucularının, en eski şair ve filozofların ya da geçmiş dönemlerin müzisyen ve aktörlerinin aynı zamanda büyük gezginler olduğunu iddia etmiştir. yirminci yüzyıl edebiyatının ve düşüncesinin en büyük isimleri mülteciler, sürgünler ve göçmenlerdir. Samuel Beckett, Vladimir Nabokov, Erich Auerbach, Theodor Adorno, Bertolt Brecht, Thomas Mann, Stefan Zweig ve Joseph Roth gibi isimler bunların yalnızca birkaçıdır. Aynı şekilde Arap dünyasında mehcer edebiyatı olarak bilinen ve bütün bir Arap dünyasını sosyal, siyasal ve kültürel açıdan etkileyen yazım türü de bir çeşit göç edebiyatıdır. Bu edebiyatın önde gelen isimlerinden Mihail Nuayme, Halil Cibran ya da Emin Maalouf gibi kuvvetli yazarların dünyası göçle şekillenmiştir. Nazizmin vahşi bir şekilde vatansız bıraktığı büyük isimlerden biri olan Hannah Arendt, bin dokuz yüz kırk üç yılında İngilizce yayın yapan küçük bir Yahudi dergisi olan Menorah Journal'da yayınladığı Mültecilik hakkındaki bir Biz Mülteciyiz başlıklı ünlü yazısında, yabancı olmanın insanı tedirgin eden ve onu dönüşme, asimile olma arzusuyla dolduran yanlarını yarı ironik, yarı müstehzi bir dille anlatmıştı. Sözü edilen metinde Yahudiler özelinde ele alınan yabancılık, sürekli başka bir şey olma gayretiyle kendilik zemininin buharlaştığı acınası bir ruh hali olarak tasvir edilmekteydi. Onda bir tür istisna olarak kendini gösteren ve arayışı yansıtan yabancılık, yıllar sonra aynı isimde başka bir makale kaleme alan İtalyan filozof Giorgio Agamben'in açık bir şekilde ortaya koyduğu gibi bugün tamamen farklı bir hatta evrildi. on dokuzuncu yüzyılın sonları ile yirminci yüzyılın başlarında toplumsal bir kategori olarak ortaya çıkan ve uzun süre istisnai olana denk gelen mültecilik ya da bizim metnimiz bağlamında söyleyecek olursak yabancılık, bugün gelinen noktada doğallaşmış durumdadır. Ne geri gönderilebilen ne de uluslaştırılabilen mülteci kitleleri artık yeni insanlık durumunu belirleyen yeni bir sosyal kategorinin oluştuğunun en temel göstergesi olarak ortada duruyor. Agamben'in çözüm bulunmaması halinde daha büyük sorunlara neden olacağını öngördüğü bu sorunun üstesinden gelebilmek için bütün siyasi kavramsallaştırma biçimlerinin terk edilip bunların yerine mülteci temelli yeni kavramlar seti oluşturmak gerektiği düşüncesi bizim konumuzun dışında olduğu için bunu bir kenara bırakabiliriz. Fakat onun yaklaşımından hareketle yeni bir var olma biçiminin hali hazırda mevcut olan bütün sosyal, siyasal ve kültürel varoluşları silip süpürerek, daha doğrusu bizim yaklaşımımızda bütün bunları adeta harmanlayıp yeni bir var olma biçimine dönüştürdüğünün açıkça görülebileceğini düşünüyorum.
Öte yandan Arendt'ten başlayıp Agamben'e ulaşan düşünce hattında esas odaklanılması gereken şeyin mülteciler üzerinde teşekkül eden yeni sosyal kategorinin kendisinin değil, bizzat bu kategorinin oluşumunu temin eden tahavvül olduğunu akılda tutacak olursak, göçmen özne tarafından deneyimlenen tahavvülün yansıttığı bireysel varoluş serüveni de daha anlaşılır hale gelebilir. Arendt'in sözünü ettiğimiz metninde geçen Bay Cohn'un başından geçenlere ve onun ruh haline de yansıdığını gördüğümüz bu sabitlenememe hali, her ne kadar yabancılığı toplumsal bir ötekilik olarak yansıtan bir vasat üzerinde şekillenmiş gibi görünse de, esas olarak bireysel bir, bir öz rahatsızlığı ve buna bağlı bir sürekli dönüşüm arzusunu yansıtmaktadır. Burada işaret etmiş ettiğimiz arzunun doğal bir yönelim ve göçmen özne olarak insanın hamuruna şekil veren bir unsur olduğunu, ayrıca tarihsel koşullara bağlı olarak farklı tezahürlerle kendisini gösterdiğini söylemek bana mümkünmüş gibi görünüyor. Bütün bunların sonucunda insanın doğal bir göçmen özne olduğu ve süren bir tahavvül içerisinde bulunduğu tekrar belirtilebilir. Bu ise bize şunu söyler. İnsanın kendisine ilişkin bütün mensubiyet ve kimlik tarifleri bu süren tahavvül sürecinin bir noktasının sabit varsayılmasına dayanmaktadır. Dolayısıyla da muhayyel bir inşa faaliyetidir. İnsan devinimdir. İnsanı yapan şey devinimdir. Bu bakımdan bütün bağlar ve bağlanımlar konjonktüreldir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.